Ee, merhaba. Sesi alıyor mu ya? Ha, alıyormuş, tamam. Ee, bugün Gentoo Linux'te ve FreeBSD'de kullanılan, B S D'de kullanılan e, U S E flag olarak tanımlanan e, paket derleme sistematiğini bir sistematiğine bir göz atacağız. Ee, şimdi bu paket derleme U S E flag dediğimiz olay e, bildiğim kadarıyla Gentoo Linux'te, yani şu an kullandığım bu e, Gentoo Linux'te ve e, FreeBSD ve türevlerinde olan bir e, paket derleme stili. Ana mantık şu: programdaki istemediğimiz şeyi derlemiyoruz. E, ayrıca bir de bu yine bu videoda portage'ı anlatacağım. Gentoo Linux'un paket yöneticisi olan portage. E, portage'ın mantığı şudur. Aslında bakın, portage'ı bir paket yöneticisi değil, paket derleme mekanizmasıdır. Yani diğer mesela Linux dağıtımlarına baktığımızda işte Arch Linux'un Pacman olsun, e, diğer Debian tabanlı paket yöneticileri olsun, hepsinde paket aslında kopyala yapıştır işlemi gerçekleştirilir. Yani bir paket zaten dosyalar vardır orada. O dosyaları alır, sisteme kopyalar, bir iki ayar yapar, olay bitmiş olur. E, Gentoo Linux'te, FreeBSD'de olay öyle değildir. üç yüz altmış B S D artık neyse işte adı değişiyor. Ee, olay paketi en baştan sisteminizde hızlı bir şekilde derlemektir. E, bu hızlı içinde tabii ki U S E flag dediğimiz olay kullanılır. Şimdi U S E flaglar için e, önce bir anlatayım. E, U S E flaglar Gentoo Linux'te, FreeBSD'de bilmiyorum. E, yani çok da kullanan yok FreeBSD'de. E, Gentoo Linux'te genelde üç adet e, U S E flag kullanım şekli vardır. Bunların birisi global, yani küresel, tüm paketlerinizde yüklemiş ve yüklemiş olacağınız tüm paketlerinizi etki eden U S E flaglar. E, lokal, yani belli başlı paketlere pakete etkiyen e, U S E flaglar ve tek seferlik U S E flaglar. E, yani direkt kod içerisinde bildiğin hani H T M L'de ve C S S'de e, inline C S S kodu vardır ya. Aynı şekilde bu da inline U S E flag kodu gibi bir e, mekanizma vardır. Şimdi önce global e, dediğimiz U S E flaglara bir göz atalım. Bunun için bir root olalım. Hı. E, bu dosyamızın dizini nano ile bakalım. Hemen yani text editörümüzde siz artık ne kullanıyorsanız e, ne hangi dizinin neydi? E T C portage make nokta conf. Hazır buraya gelmişken make nokta conf'u da anlatayım. Portage'ı da anlatacağımızdan dolayı. Şöyle ekranı bir büyüteyim. Hatta çıkıp bir daha geleyim ki ekran büyük gelsin. Şimdi değiştirmem de. Ee, burada Ee, şurası önemli. Ben buralar otomatik olarak gelecekse de şu accept lisans olayı sahip yazılımlar için bu şekilde yaparsanız tüm yazılımların lisansını kabul etmiş olursunuz. Bunu tavsiye etmiyoruz. Ben kullanıyorum ama ya, yapmayın bunu. İyi bir şey değil. Bunun yerine lisansı yani doğruca kabul etmenin farklı yolları var. Ee, şu iki özellik Türkçe karakterlerin sıkıntılı, yani Türkçe sistem kurdunuz. Kurduğunuz zaman e, portage kullanırken bazı işte şu karakterler görüntülemiyor, derleme sırasında hata verebilir diye bir uyarı verir. O uyarının önüne geçmek hem de derleme sırasında bir sorun çıkmasını engellemek için şu iki kod bizi kurtaracaktır. E, MakeOps bu normalde burada yoktur. Bunu biz kendimiz ekleriz. Bu olay e, basitçe aynı anda kaç adet make işlemi, yani derleme işlemi yapılacağını e, söyler. Mesela bir programı derleriz ya, bir dosyayı derler programın içerisindeki. Aynı anda üç dosyayı, yani üç parçayı derler. E, bu işlemci, genelde bunun işlemci olduğunu zannederler ama bu işlemciyle alakası yoktur. Bu biraz RAM ile alakalı bir durumdur. Çünkü derleme sırasındaki tüm veriler RAM'e aktarılır. Yani eğer RAM'iniz azsa e, bunu yapmanız iyi değil. Bunu fazla arttırmanız iyi değil. Eğer bunu fazla arttırırsanız RAM çok dolar, tıkanır. E, buna rağmen hala RAM'e veri gönderilir ve bilgisayarınız kilitlenir. E, yeniden başlatıp bunu azaltırsınız, çoğaltırsınız artık. Genellikle RAM miktarı eksi bir. Yani benim de dört gigabayt RAM var. Eksi bir, üç. Makeops tire J üç, yani üç tane job. J job'un J'si. Bunu jobs tire tire jobs şeklinde de yazabilirsiniz. Şöyle. Böyle job muydu? Jobs muydu artık? Bilmiyorum. Şöyle jobs equal üç şeklinde yazılıyor diye biliyorum. Şu anda bu daha pratik bir kullanım. J üç. Evet, geldik U S E flaglara. Burada mesela ben ne demişim? Örnek üzerinden anlatayım. Eksi K D demişim mesela. Eksi K D. Neden K D dedim? Çünkü benim bu masaüstü ortamım K D değil. X F C E masaüstü ortamı kullanıyorum. Dolayısıyla benim yükleyeceğim programlarda e, K D E desteği varsa ben bunu istemiyorum. Eksi koymuşum başına. Bunu boşuna derleme. Boşuna sistemimde yer kaplamasın. Paketteki bu bölümleri çıkart. Yani yani yazılımdaki bu bölümleri çıkartarak aslında bir nevi kendi özgün yazılımımızı oluşturuyoruz. Benim sistemimdeki tüm paketler bu U S E flaglar üzerinden çalışıyor. Mesela burada e, fazla olan ne var? O S C var. Ben O S C, O S C'yi benim Pulse Audio'ya bağlı. Bunun yüklemesi de olur mesela. Buna gerek yok. Bunu fazladan yazmışım mesela. Ekstra olarak başka ne var? Ee, Konumu eksi demişiz zaten. Yani bu şekilde bunları yapıyor. Mesela Pulse Audio bu çok önemli. Bazı uygulamalarda ses gelmez. Niye? Çünkü Pulse Audio burada yazılı değildir ve e, varsayılan olarak da seçili değildir derlediğiniz programda. Mesela şu anda bende bir program derleniyor. Burada e, şeyleri görünür mü? Yok, görünmüyor. Çok yukarı aşağı, çok yukarıda kalmış. Neyse, bunu bir boş verelim. Şunu bir daha inelim.
Heh. Ee, dediğim gibi varsayılan olarak Pulse Audio seçili değildir. Program Pulse Audio değil de ALSA olarak derlenir. Ve sizin e, ses ses ayarlarınız Pulse Audio tarafından yönetildiği için programdan ses gelmez. Dolayısıyla ne kullanıyorsunuz? Mesela ALSA kullanıyorsanız burada Pulse Audio yerine ALSA yazın. Ve tüm programlar ALSA desteğiyle derlensin. Pulse Audio yazarsanız Pulse Audio ile e, derlenir. Burada mesela Policy Kit vardır. Sözleşmeler. E, JPEG desteği olsun hepsinde. Java desteği olsun. İşte Firefox'un Firefox'ta uyumlu çalışan bir program varsa, yani Firefox desteği olan mesela ne olabilir? Bu indirme yöneticisi. Mesela bir indirme yöneticisi vardır. Ee, Firefox'tan mesela indirme başlattığı zaman işte Internet Download Manager'daki gibi Windows'ta vardı. İndirmeyi yakalayıp kendisi indirir. Mesela o tarz bir uygulama vardır. Bunun Firefox'ta uyumlu olması lazım. Bunun U S E flag'dan da Firefox vardır zaten. Bunu tahminen yapıyoruz aslında. Global flag da bir tahmindir bir, biraz da. Bu tahmine göre buraya ben Firefox yazdım. E, ben Firefox kullanmıyorum. Kullanıyor muyum? Kullanıyorum. Do- do- dolayısıyla Firefox desteği olan bir, bir yazılımında Firefox desteği ile birlikte derlenmesini istiyorum. Dolayısıyla buraya Firefox yazdım. Group Platforms E F altmış dört. Bu önemli. Eğer U E, U F E I BIOS yani yeni nesil BIOS kullanıyorsanız bu olmak zorunda zaten. Çünkü çok sıkıntı çıkartıyorlar. Sürekli bir boot atmıyor falan filan. Yani bir tane boot atmayınca bir daha işte live işte farklı bir hard disk'ten boot atacaksınız. Diğer hard disk'te işte boot atmayan işletim sisteminizde chroot açacaksınız. Bir sürü iş çıkıyor yani. O yüzden ona gerekiyor. Mesela X F C'ye artı demişim yani. Bunu yükle demişim. Neye eksi demişim? V C D kullanmıyorum ben. V C D sürücülerini yap, yapma demişim. Minimal minimal de dedim şey olarak. Evet, buradan çıkalım şimdi. Ha, şurada başka anlatacağım bir şey var mı? Başka anlatacağım bir şey yok burada. Local flags'lar geçelim. Ee, portage make nokta conf neredeydi ki local flag'lar? Şöyle bakalım. Package nokta use. Package şurası yani. Package nokta use nokta use ve ata unmask. Gördüğünüz gibi burada local flag'dır bunlar. Ee, paket başına e, sadece o paket ve o pakete gerekli olan diğer paketler, yani o paketin bağımlılıkları için U S E flag kullanır. Mesela burada benim tarihte kullandığım tüm paketler <laughs> var burada. Ee, burada işte sadece bu paketleri özel olarak bu paketlerin yüklenebilmesi için sağlıklı bir biçimde gereken U S E flaglar ve onların bağımlılıkları için gereken U S E flaglar burada e, istisnai olarak işaretlenmiş. En son mesela şunu yükledik. Theora şuradaydı galiba. Bu yükleniyordu burada. Bu şunun bir parçasıydı. Onu göstermiş. E, local U S E flaglar da bu şekilde. Diğer inline dediğimiz benim en çok kullandığım da odur zaten. Mesela şuradan bir paket açalım. Mesela ne olsun? E, Gentoo Linux Packages diyelim. Rastgele paket U S E flagları olan bir paketlere bir bakalım. Ee, mesela yeni eklenen paketler. Google Snappy Compression Library for Linux Kernel. Şöyle bir şöyle bir şey yok mu ya? Ee, Linux package Thunar. Yani en basit Thunar işte. Onun her türlü U S E flag vardır. Birkaç tane. Ha, Thunar. Burada Gentoo Linux'in kendi resmi wiki sitesinden Thunar'a girdik. Ha, bunu ayrıca ben mesela buradan U S E flaglara bakacağım ya. Bunun için e, komutlarımız da var. Direkt kelimenin tam anlamıyla yüklüyormuş gibi. Mesela emerge diyeceksin. Tire tire ask diyeceksin. Mesela e, e, paket adı slash pardon kategori şöyle kategori slash paket adı internetten çekecek, yükleyecek. Yüklemeden önce ask yazdığımız için buraya şuraya tire tire ask seçeneğini koyduğumuz için bize paket yükleyeyim mi diye soracak paketi bulduktan sonra. Ee, o, o soru sırasında zaten üst tarafta paketin e, tüm U S E flagları görünür. Sizin kullandığınız U S E flagları burada gösterir. Kullanmadığınızı kırmızı olarak, kullandığınızı kırmızı işte o da anlarsınız zaten. Eksi yazar başında. Eksiler işte bunlar kullanılmayacak U S E flag olarak pakete dahil edilmeyecek şu bölümler. Şu bölümler pakete dahil edilecek. Bunu göstermek isterdim ama şu an zaten çalışıyor. Ama yine de bir deneyelim. Thunar. Bazı paketleri direkt kategori ismi olmadan da yapabilirsiniz. Yani direkt Thunar diye yazabilirsiniz. Yani bilindik bir paket olduğu için bulur. Bulamayabilir. Bulamazsa zaman kaybı. Yani şu anda size zaman kaybettiriyorum. Heh. Thunar şu kenarda göstermesi lazımdı. Şu an hiçbir bağımlılığı yok. Çünkü bu zaten ben yüklü. Ee, yani o yüzden boşa zaman kaybettik. Ama şuradan ah, bak mesela burada U S E flagları gö- görebiliyoruz. Mesela diyor ki burada ee, birim yönetim desteğini aktif etmek istersen Thunar için e, slash U D X U S E flagını kullan diyor. Mesela sen bu sen, sen bunu kullanman gerekiyor. Bu sana lazım. Ama e, diyorsun ki ben bunun için her seferinde gidip e, make conf'ta tekrar en baştan U S E flag ekleyeceğim. Ondan sonra tekrar Yüklendikten sonra bir daha mı çıkaracağım diyorsun. Çok iş. Onun kısa yolu var. Şu işte benim inline dedim. Use eşittir. Neydi? Udisk. Udisk. Ay pardon, küçük harflerle. Udisk. Disks. Dedikten sonra komutumuzu tekrarlıyoruz. Emerge tire tire ask tunar. Bu şekilde yaptığımız zaman ben diyorum ki burada tunar adlı paketi e, udisk desteğiyle birlikte yükle diyorum. Yani normalde bu varsayılan değil diyelim ki. Ya, yani bunu kullanmadan, eklemeden yükleyecek sizin bilgisayarınıza. Veyahut da sizin global U S E flagınızda eksi olarak, başına eksi koyarak yazdığınız bir şey de olabilir. Ya ama siz diyorsunuz ki ben bu seferlik bunu yüklemek, istisna koymak istiyorum diyorsunuz. Bu şekilde U S E udisk diyebilirsiniz. Veyahut da aynı şekilde ben e, diyelim ki ne mesela Enable Desktop Notification Support diyor. Ne diyor? Lib Notify. Onu yazalım. Lib Notify. Şimdi hocam mesela burada da diyoruz ki bu diyor ki e, şuradan bildirim gönderecek. İşte kopyalama işlemi tamamlandı, tamamlanmadı. Ben bunu istemiyorum. Bana bildirim falan göndermesin. Kendi halinde arka planda çalışsın dosya yöneticim. Beni rahatsız etmesin diyorsun ya. Bu bölümü ben yüklemek istemiyorum. Eksi koydum başına, bitti. Bununla birlikte bu yüklenmesin ama udisk yüklensin. Bu şekilde yan yana yazabilirsiniz. Araya boşluk bırakarak bir birden fazla U S E flag tanım yapabilirsiniz. Bu şekilde paket sizin istediğiniz parçalar e, şeklinde, istediğiniz parçalar dahilinde derlenecek, kuruluma hazır hale getirilecek ve size sunulacaktır. Kullanımıza hazır hale gelecektir. Dolayısıyla e, U S E flag kullanımı bu şekildedir. E, ekstra olarak ne söyleyebiliriz? Yani bu kadar. U S E flaglar. Her şey olarak söyleyelim. Dur. Ee, şuraya tekrar gelelim. Bu değil. Ha. Package nokta e, mask. Hı. Mask'ı da anlatalım. Bu da sonuçta burada bir, bir şey yok değil mi? Yani burada bir şey yokmuş. Ee, package nokta mask olayı şudur. Bazı paketler e, deneysel olduğu için veyahut da stabil olmadığı için maskelenirler. Bunu yüklerken size hata verir. Paket maskelenmiş derler. Bunu kabul etmek için buraya gelirsiniz. Ee, ya buraya hiç gelmenize gerek ya, evet, anlatalım hadi. Buraya gelirsiniz. Şuraya yazarsınız. Ee, kategori slash paket adı şeklinde yazarsınız. O paketin e, maskesini açmış olursunuz. Ekstra olarak e, emerge yazdınız ya, emerge tire tire ask dediniz, tire tire auto unmask dersiniz ve e, kategori slash paket adı şeklinde yaparsanız yine o paketin unmask'ini, yani o paketin maskelenmesini açmış olursunuz lisans hariç. Lisansı kabul etmek için package nokta lisans dizinimiz vardır bizim burada. Package nokta e, lisans. Bakın benim burada kullandığım, aa, bunlar ne?
Package nokta lisans. Ha. Benim burada mesela kullandığım, kabul ettiğim lisanslar var. AppArch, e, UnRAR. UnRAR lisansını kabul etmişim. Yani mesela Firefox'un bir lisansı yok, Google Chrome'un var. Neydi? Web, işte kategori adı neydi ki onun? E, web diyelim şimdilik. Tam bilmiyorum. Web slash web'in içerisindeki her şeyin lisansı, yani web'in içerisindeki tüm dosyaların içerisinde bulunan Chrome'un lisansını kabul ettim. Olay bu. Burayı bildiriyorsunuz. Ben bu lisansı kabul ettim diye. Ondan sonra da Chrome'unuzu tekrar yüklüyorsunuz ve hatasız bir şekilde, yani sana bunu yapmazsanız hata verir. Bu lisansını sen kabul etmemişsin der. Bir de ayrıca package nokta accept keywords var. Hayır, yanlış oldu, pardon. Bende bir şey var mı burada? Şu an kullandım. Ha, app editors. App nokta editor. Ne demişim burada? Ee, Visual Studio Code yüklerken A M D altmış dört üzerinde şey diyor. E, daha diyor stabil değil diyor. Bunu kabul ediyor musun diyor. Ben de accept keywords'e bunu yap, app editors ya. Kategorinin ismi app editors. Buna mesela Google Chrome yazamam. App editors V S Code A M D altmış dördü adını yazıyorum. Bu kabul edilmiş oluyor. Benim için artık ben diyorum ki tüm sorumluluğu aldım. Sistemimi batırabilir ama sıkıntı yok diyorum. Ama zaten öyle bir şey olmadı yani sisteminizi batırayım falan. E, Z Z auto unmask'a bakalım. Burada yine V P S Office için bir e, şey var. E, bu lisans diye hatırlıyorum ya. Bu li-, li-, lisans kabulü. Yani bazıları buradan da lisans kabulü yapılıyor. Bir to-, yani artık sen anlarsınız hangisi olduğunu. Orada size söylüyor. Diyor ki A M D altmış dört diyor. Bazılarında bu lisans kabul etmelisiniz diyor. Ona göre ayarlarınızı yaparsınız zaten. Yani, yani o, o, olay şu dizinde. Package slash portage. Burada çok fazla dosya yok. Bu dosya içerisinde her şeyi hallediyorsunuz. Ee, şu dosya önemli. Package mask. Maskeli yasaklanmış, ya, yani kullanılması tavsiye edilmeyen paketleri açmanızı sağlar. Kullanabilmenizi, yükleyebilmenizi sağlar. Package nokta use lokal U S E flagları içinde barındıran, e, sadece belli başlı paketleri için U S E flag kullanmak istediğinizde kullanacağınız paket şeyi bu. Ben çok kullanmıyorum. Package nokta lisans, kabul ettiğiniz lisanslar burada. Package nokta accept keywords, buradaki keywords'lere sahip olan paketleri, e, sorumlu da olsa yükle tarzında. Make nokta conf bu bir backup dosyası. İşte yanında şeyler şey var. Buna şey değil. Ee, yani şu ikisi de aynı şekilde. Bu kullandığım yazılım oluşturuyor bunları. Asıl olan make nokta conf. Burada da global U S E flaglarınızı ve portage'ın temel bir, birkaç ayarını yapabileceğiniz bir yer. Genel itibariyle bu kadar. Başka anlatacağım bir şey yok. Bu oldukça basit bir şey var. Ee, şeyler vardır. Ee, mesela U S E flagları görüntülemek için hemen emerge tire tire help diyelim. Ne varmış? Burada ee, ya işte buradan ha, paket kaldırmayı da anlatayım bari. Hazır buraya geldim. Ee, ya da yok, onu şimdilik şeyden anlatayım ya. Emerge tire tire Deyip deselect diyeceksiniz. Neyse, onu sonra anlatırım. Olay bu yani. U S E flag kullanımı ve paket yöneticisi e, bu şekilde çalışıyor. Derleme üzerine çalışan bir paket yöneticisidir. Arkada gördüğünüz gibi programı en baştan derler. Sanki hani işiniz gücünüz yokmuş gibi derler programı. Ha, bunun da iyi bir yönü vardır. Program tamamen bilgisayarınıza uyumlu çalışır. Bak mesela şurada göstermiş yüz yirmi bire beş yüz iki, beş yüz yirmi iki tane, yüz yirmi beş oldu. beş yüz yirmi iki tane parçadan yüz yirmi beşinciyi de derledim diye. Yani bu şekilde tamamen uyumlu bir şekilde, bilgisayarınıza uyumlu bir şekilde paketleri yükleyebilirsiniz. Aynı şekilde, aynı şekilde yükleyeceğiniz paketleri de e, Gentoo'nun kendi resmi sitesinde veyahut da bu depo sitesi değil, depo sitesi şu. Yani Gentoo'nun paketlerini sakladığı depo dediğimiz packages nokta gentoo nokta org. Buradan bakmanız daha sağlıklı olur. Son hangi, hangi sürümler yapılmış, hangi deneyler yapılmış burada yazar. Mesela ne, ne demiş? A M D altmış dört için versiyonlarını yazmış. E, lisansını yazmış. E, lokal U S A plaklar mesela trash panel, e, çöp kutusunu nerede benim toner mesela? Toner bu arkadaşlar. Hani şu paket yöneticisi bu. Şunu buraya ekleyecek herhalde. Trash panel bölümü. Burada trash statüsü bu değilmiş. Farklı bir X V C paneline çöp kutusu koyacak. O. E, global U S A flaglar e, şeylerde fotoğraflarda ki başlıkları okuma desteğine sahip sahip verecek e, şeyler. U S E flaglar. Bunlarla birlikte derlerseniz, bunları çıkartırsanız bunlar olmaz. Eklerseniz bunlarla birlikte dersiniz. Yani paketi istediğiniz şekilde evirip çevirebilirsiniz portage sayesinde. O, o yüzden e, bu tarz Arch Linux'ta var mı bu U S E flag? Yok diyebiliyorum ama Arch Linux eklenebiliyor. Yani birazcık uğraştırıyor diyebiliyorum ama eklenebiliyor diyebiliyorum. Onda artık farklı hani farklı dağıtımlara farklı dağıtımların paket yöneticilerini nasıl ekleyebiliriz gibisinden farklı bir videoda anlatırım. Şu anlık videomuz bu kadar.